İsmu Yahya. İsmi Yahya olacak. Yahya tak, ismini de taktı Mevla. Lem nec'allehu min kablu semiyya. Bundan evvel ona biz adaş tayin etmedik. Yani Yahya isminde dünya kuruldu kurulalı Adem Aleyhisselam'dan beri hiçbir çocuğun adı Yahya olmadı. Yahya'nın Türkçe'de karşılığı Yaşar demek. Yahya aynı tam ki fiili muzari. Yaşar. Yaşar Yahya'nın Türkçesi yani, anladın mı? İşte çocuğu olmayanlar düşük yapıyorlar falan falan. Ondan sonra e, çocuğu olunca ne takıyorlar adını? Dursun takıyorlar. Yani Dursun gitmesin. Dursun'un da Arapçası ne biliyor musun? Halid. Onun için çocuğu düşenler falan Dursun takacağına Halid taksın. Halid Zeyd Ebu Ayyub el Ensari Hazretleri'nin ismidir. Eyüp Sultan diyorsunuz ya, Ebu Ayyub el Ensari. Onun ismi Ebu Ayyub künyesidir. İsmi Halid'i. Onun için Mahmut Efendi Hazretlerimize zuhur etti. Efendi Hazretleri ondan bize haber verdi yani. Buyurdu ki benim ismimi bu Türkler takmıyorlar. Ya o bize şefaatçi olarak geldi. Bütün İstanbul, bütün civar onun sancağında toplanacağız. Oradan Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem sancağına haşrolacağız. İnşallah imanla ölürüz de. Biz de Eyüp Sultan'a yakınız inşallah, orada Efendi Hazretleri'nin yanında kömülürüm de. Ben de oradan çıkarız. Onun sancağına Efendi Hazretlerimize kavuşuruk hemen. Oradan Efendi babamız, oradan Ebu Ayyub el Ensari'ye kime gideceğiz? Benim sahabemden kim bir yerde vefat ederse ve gömülürse diyor. Men mâte min ashabi fi arzın kâne li ehliha kaiden yevmel kıyameti. Kıyamet günü e, benim sahabemden kim bir e, şehirde, kariyede öldüyse, gömüldüyse, mahşere kalktığı vakitte o civardaki bütün Müslümanların önünde o gidecek. Yani sancağı o tutacak. Onun için ondan büyük şimdi İstanbul'da yok. Ebu Şeybet el-Hudri de var sahabeden. İkisi sabittir. Geri kalan sahabe tabi'in olabilir, muhtelifin. Tabi'in çok var tabii. İstanbul'u fetih için geldiler orada. Onda şüphe yok. Sahabe gördüklerine göre en azından Halid İbni Zeyd'le Ebu Şeybe'yi gördüler. Zaten tabi'in oluyorlar otomatik. Tabi'in çoktur. Surların diplerinde bir üç bin e, falan. E, tabii o ilk gelen orduyla, Ebu Ayyub el-Ensari'nin gelen orduyla e, üç bin şehit var. Orada tabi'in çok. Ebu Şeybe'nin civarı radıyallahu anh hazretleri. İşte onlar ikisi kait ve rehber olacaklar. Onun için benim adımı taksın dedi. E, Efendi Hazretlerimiz de bunu tembih etmişti yani cemaate. Halid'i. Yani çocuğu yaşamayanlar özellikle falan Dursun manasında Halid. Yahya da öyle. Yahya da mesela çocuğu hiç e, olmuyor, kısırdır falan. Çocuğum olursa Yahya takacağım der. Yahya da Yaşar anlamına geliyor yani. Ama Yaşar da caiz. Adı Yaşar olan değiştirsin anlamına gelmiyor. Dur. Ama e, Dursun olan da değiştirsin efendim. Sen hocasının adı Dursun ama tabii Feyzi Efendi. Bir de Feyzisi var tabii. Sade Dursun değil yani. Onu da, onu da unutmayalım yani. Caiz ama tabii ki Halid sahabe ismidir. Yahya peygamber ismidir. Cehenneme girdiklerinde e, insanlar, Allah muhafaza buyursun. Cehennemde ilk çıkacak kimlerdir?
İsmi men vafaka ismu isme nebiyyin. Kimin ismi bir peygamberin ismine denk gelmişse, yani peygamber isimlerinden biri ise cehennemden en önce çıkarılacak. E, sahabenin isimlerini takın buyuruyor sallallahu aleyhi ve sellem. Semmü evlâdekum bi esmail enbiya e, ve sahabeti, peygamber isimleri takın çocuklarınıza, sahabe isimleri takın buyuruyor. Onun için Halid'le Yahya isimleri erkek çocuklar için çok münasiptir. Kız için Halide olabilir. Halide olabilir ama Yahya'nın kız versiyonu yok. Yani ismin e, dişi tarafı yok. Tahya <laughs> olsun diyeceğim. Tahya da şimdi biraz abes kaçar yani. Öyle de bir şey de kitapta da görmedim yani. Onun için uydurmayalım.